Merhaba değerli arkadaşlarım. Sıvı yeni ünitemiz olan sıvı çözeltilerle ilgili ilk video dersim, dersimize hoş geldiniz. Ee, ilk olarak onuncu sınıf karışımlar kısmını tekrar edeceğiz. Genel kavramlar kısmını tekrar edeceğiz arkadaşlar. Karışımlar en az iki farklı maddenin belirli bir oran, belirli bir oran olmadan, kimyasal özelliklerini kaybetmeden sadece fiziksel değişimle bir araya gelmesiyle oluşan madde topluluğuna karışım diyoruz. <clears throat> Yani bileşiklerde, bileşiklerdeki gibi e, kimyasal özelliklerini kaybedip yeni bir madde oluşmuyor. Sadece bir araya işte iki, en az iki farklı madde bir araya gelerek madde topluluğu oluşturuyormuş. Bunlar arkadaşlar farklı tür atomların bir araya gelmesiyle oluşabilir veya farklı tür moleküllerin bir araya gelmesiyle de oluşabilir. Farklı tür atomlar arkadaşlar, buradaki şartımız şu, birbiriyle tepkime vermemeli. Aynı şekilde farklı tür moleküllerin karışmasında da birbirleriyle tepkime vermemesi lazım. Evet, şöyle yapalım. Mesela <clears throat> farklı tür iki atomum olsun. Örnekler verecek olursak farklı tür atomlar için mesela <clears throat> mesela ee, kalay ile kurşunun karışımı arkadaşlar. Kalay ile kurşun karışımı. İkisi eritilerek karıştırılıyor ve buradan bir alaşım oluşuyor. Alaşım da bir tür karışım çeşididir. Veya farklı tür moleküllerde mesela şöyle söyleyelim. Sodyum klorürün suda çözünmesi arkadaşlar. Bu bir, bakın iki farklı tür molekülden oluşmuş. Veya bir atomdan bir, bir atomla bir molekülün karışımı da yine olabiliyor. Evet, karışımların genel özelliklerine bakacak olursak en az iki farklı maddeden oluşuyor. Saf maddeden dersek daha doğru olur. Karışımı oluşturan maddelerin karıştırma oranı, karıştırılma oranı değiştirilebilir. Karışımı oluşturan maddeler kimyasal özelliklerini korurlar. Sadece ne değişiyor? Fiziksel özellikleri değişir.
Belirli ayırt edici özellikleri yoktur. Fiziksel özellikleri, bileşenlerin özelliklerini ve karışım oranlarına göre belirli aralıklarla <clears throat> değişir. Örneğin arkadaşlar bir karışımın yoğunluğu ile ilgili yorumda bulunacak olursak mesela etil alkol su karışımında şu karışımın yoğunluğu ortadaki, şu suyun yoğunluğu, şu da alkolün, etil alkolün yoğunluğudur. Yani karışımın yoğunluğu alkolün yoğunluğu ile suyun yoğunluğu arasında bir değer alacaktır. Şayet siz e, alkolü daha çok eklerseniz e, karışıma <clears throat> alkolün yoğunluğuna daha yakın olacaktır şu D K değeri. Şayet suyu daha fazla eklerseniz şu suyun yoğunluğuna daha yakın olacaktır. D karışımın yoğunluğu yani. E, oluşumlarında kütle korunur. Kütlenin korunumu kanunundan bahsetmiştik. Kütlenin korunumu kanunu var tabii ki. Hacimleri arkadaşlar korunmayabilir moleküler arası boşluklardan dolayı. Oluşumları fizikseldir. Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılırlar. Sembol veya formülleri yoktur arkadaşlar. Hal değişimleri süresince sıcaklıkları değişebilir. Bileşik ve elementlerde hal değişimleri sırasında arkadaşlar sıcaklıklar e, sıcaklık sabitti ama karışımlarda bunun tam tersi, hal değişimi süresince sıcaklıkları değişebiliyor. Görünümlerine göre homojen ya da heterojen olmak üzere ikiye ayrılıyor. Homojen karışımları arkadaşlar tek fazlı, heterojen karışım ise çok fazlı karışımlardır. Tek fazlı tek görüntü, yani bulunduğu kısımda aynı derişim, basınç, sıcaklık özelliklerini, yoğunluk özelliklerini gösteren arkadaşlar karışımlar tek fazlı yani homojen karışım. Şayet farklı iki faz veya daha fazla faz varsa bu da heterojen karışımı. Farklı bölgeler olduğuna göre farklı derişimler, farklı işte e, arkadaşlar yoğunluklar, basınç ve sıcaklık koşulları olabilir. Çözeltilere bakalım. Yani homojen karışımları biz çözelti diyoruz. Katı çözeltileri arkadaşlar genellikle katı katı karışımları yani alaşımlardır. Sıvı çözeltilere sıvı artı katı yani tuzlu su örneği verilebilir. Sıvı sıvı karışımlar alkollü su, sıvı gaz karışımı, oksijen gazı çözülmüş su gibi örnekler verilebiliyor. Gaz çözeltileri örnek verecek olursak <clears throat> farklı gazların homojen bir şekilde karıştığı hava arkadaşlar örnek olarak verilebilir. Burada katı, sıvı, gaz olarak belirtilmesinin sebebi çözeltilerin son durumun e, yani son durum katı, son durum sıvı, son durum gaz şeklinde olduğu için arkadaşlar.
Heterojen karışımlara bakacak olursak, heterojen karışımlar az önce de demiştik birden fazla faz olacak. En az iki faz. E, heterojen karışım türleri arkadaşlar kaba karışımlar, adi karışımlar, toprak, odun, işte buna salata, e, sonra arkadaşlar kuru yemiş karışımı örnek verilebilir. Rastgele bir karışım bunlar. Katı katı. Süspansiyon ise katı ile sıvının karışımı arkadaşlar. Örneğin e, en güzel örnek buna ayrandır. Ayran arkadaşlar marketten işte oradan buradan aldığımızda çalkalarız veya evde bir ayran yapıldıysa belli süre süre ayın içinde bekledikten sonra yoğurt karışımı alt kısımda kalır, su kısmı yukarıda kalır. Yani bakın iki farklı yoğunluk gözük yoğunluktan dolayı ne oluyor? Su yukarıda kal kalıyor, e, ayran aşağıda kalıyor. Ayranın yoğunluğu yani yoğurt kısmının yoğunluğu daha yüksek olduğu için arkadaşlar dibe çöküyor. İşte bu karışımlara, katı sıvı karışımlara süspansiyon diyoruz. Emülsiyon ise arkadaşlar sıvı sıvı heterojen karışımlardır. Aerosoller ise sıvının gaz içerisinde dağıldığı sis veya katının gaz içerisinde dağıldığı duman olarak örnek olarak verilebiliyor arkadaşlar. Homojen karışımlar çıplak gözle veya mikroskopla bakıldığında tek bir görüntüye sahip karışımlardır. Bunlara çözelti de deniyor. Bir karışıma çözelti denebilmesi için bileşenlerin birbiri içerisinde eşit şekilde yani homojen dağılmış olması lazım. Çözelti oluşturan bileşenler, çözelti arkadaşlarım çözücü ve çözünen, çözünen, çözünen kısmından oluşur. Ve arkadaşlar dağılan maddenin tanecik boyutu on nanometre veya daha küçükse oluşan karışım homojen olarak kabul edilir. Homojen karışımlarda arkadaşlar bir maddenin bir çözücü içerisinde çözünüp çözülmediği maddenin polarlığına bağlı olan e, tanecikler arası çekim kuvvetleri belirliyor arkadaşlar. Burada temel ilke benzer benzeri çözer ilkesidir arkadaşlar. Eğer ki sizin elinizde polar bir e, polar bir madde varsa polar çözücüde çözünür. Apolar bir madde varsa apolar çözücüde çözünür. Yani benzer benzeri çözer ilkesi. Bunu daha ayrıntılı anlatacağız zaten ileriki videolarda. Bu sırada da arkadaşlar bazı etkileşimler oluşuyor. Çözücü çözünür arasında bazı etkileşimler oluşuyor. İşte hidrojen bağları, dipol dipol, iyon dipol, dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri oluşuyor arkadaşlar. Dipnot olarak iyonik bağlı bileşikler suda çözünürken artı ve eksi yüklü iyonlar oluşuyor ve çözeltiler karışım oluşturan maddelerin özelliklerine göre sınıflandırmasına bakalım.
Çözeltiler arkadaşlar fiziksel hallerine göre çözeltiler, derişimlere göre çözeltiler, doygunluklara göre çözeltiler, iletkenliklerine göre çözeltiler olmak üzere dörde ayrılır. Fiziksel hallerine göre çözeltiler katı katı çözeltileri, sıvı sıvı, gaz gaz, katı sıvı, gaz sıvı, sıvı katı, gaz katı çözeltileri gibi kısımlara ayrılıyor. Bunları ayrıntılı olarak göstereceğiz. Derişimlerine göre çözeltiler arkadaşlar seyreltik ve derişik çözelti olmak üzere ikiye ayrılıyor. Doygunluklarına göre çözeltiler doymuş, doygun çözelti, doymamış çözelti ve aşırı doymuş çözelti olmak üzere üçe ayrılıyor. İletkenliklerine göre çözeltiler ise elektrolit çözeltiler ve elektrolit olmayan çözeltiler olmak üzere ikiye ayrılıyor değerli arkadaşlarım. Fiziksel hallerine göre çözeltiler arkadaşlar katı katı çözeltileri bunlara örnek verilebilir. Genellikle iki ya da daha fazla metal eritiliyor, karıştırılıyor belirli yüzdelerde ve sonrasında <clears throat> soğutulan kısım donunca arkadaşlar katı katı çözeltisi oluşuyor. Bunlara alaşım diyoruz. Bu arkadaşlar ilk çağlardan beri insanoğlunun kullandığı bir yöntem. Tunç arkadaşlar yani bronz bakır kalay karışımıdır. Pirinç bakır çinko karışımı belli oranlarda tabi. Lehim kurşun kalay, çelik demir karbon nikel karışımı, başka şeyler de olabilir, nokta nokta koymuş. yirmi dört ayar altın ise altın bakır karışımı. Arkadaşlarım yirmi dört ayar altını karıştırmayınız. Bu arkadaşlar saf altındır. En kıymetlisi budur. En yüksek yani fiyata sahip olan altın ayar olarak budur arkadaşlar. yirmi dört ayar altındır. Sıvı sıvı çözeltilerine bakacak olursak en az iki sıvının homojen karışmasıyla oluşuyor. Alkollü içkiler, kolonya bunlara örnektir arkadaşlar. Gaz gaz çözeltilerine örnek e, arkadaşlar gaz karışımları, yani homojen karış-, karıştırılan maddelerin tamamı gaz karışımları. Gazlar heterojen karışım oluşturmuyorlar arkadaşlar. Tüm gaz karışımları homojendir. Örnek olarak hava, doğal gaz, tüp gaz, hava gazı arkadaşlar gaz gaz çözeltileri örnek olarak verilebilir. Katı sıvı çözeltilere ise çözünen madde katı, çözücü ise sıvı ise burada arkadaşlar homojen karışıma katı sıvı çözeltisi diyoruz. Şekerli su, tuzlu su, içme suyu. Bu içme suyunu karıştırıyorsunuz genelde. İçme suyu içerisinde mineraller olan e, sudur arkadaşlar ve karışımdır. Ama saf su arkadaşlar nedir? E, saf maddedir. Gaz sıvı çözeltilere bakacak olursak çözünen madde gaz, çözücü sıvı ise homojen karışıma gaz sıvı çözeltisi diyoruz. Bu da günlük hayatta tükettiğimiz gazoz, soda, kola gibi maddeler veya işte alkollü olan bira, şampanya gibi e, arkadaşlar Alkollü içeceklerde bunlara örnek olarak verilebiliyor. Çözücü ve çözünen madde, fiziksel çözünen fiziksel hallerine göre bazı çözelti özellikleri örnekleri verilmiş. Katı katı çöz arkadaşlarım son hali katı olan, yani çözücüsü katı, çözüneni katı olan alaşımlarımız var. Çözücüsü katı, çözüneni sıvı olan gümüş civa amalgamı var. Çözücüsü katı, çözüneni gaz olan hidrojenli paladyum var. Şu arkadaşlar diş dolgusu, şunu unutmayalım. Ama günümüzde sanırım şu civa yerine başka bir şey kullanıyor olabilir. Ee, sıvı sıvı arkadaşlar, çözücüsü sıvı, çözüneni katı ise tuzlu su, şekerli su, naftalin alkol, iyotlu alkol. Çözücü sıvı, çözüneni sıvı, alkollü su yani kolonya, antifriz. Son hali şunlar arkadaşlar, şu şunlar arkadaşlar çözeltinin son hali, son hali görünüşü. Eğer ki sıvı çözücü gaz çözünen ise karbondioksit gazı, su veya gazlı içecekler. E, her ikisi de gaz ise arkadaşlar çözücü gaz, çözünen gaz ise buna da en güzel örnek havadır. Derişimlerine göre çözeltiler ise seyreltik ve derişik çözeltiler olmak üzere ikiye ayrılır. Seyreltik çözeltiler derişimi küçük olan çözelti, derişik çözelti derişimi büyük olan çözeltidir arkadaşlar. Derişik ve seyreltik çözelti kavramları göreceli kavramlardır. Yani iki çözeltiyi karşılaştırıyorsan derişimi az olanı seyreltik, fazla olanı ise derişik çözelti diyoruz. Örnek verecek olursak mesela yüz gram suda yirmi gram tuz çözüm, çözülmüş olsun. Bir de yüz gram suda otuz gram tuz. Arkadaşlar bakın, çözüneni fazla olan aynı miktar çözücüde çözünen miktarına bakılır. Miktarı az olan arkadaşlar seyreltik, daha az madde çözülmüş, fazla olan derişik olarak adlandırılır. Evet, şimdi geldik doygunluklarına göre çözeltiler. Doygunluklarına göre çözeltiler üçe ayrılıyor. Doymuş, doymamış ve aşırı doymuş. Doymuş çözeltiler arkadaşlar belirli bir sıcaklıkta belirli bir miktar çözeltide çözülebilecek maksimum madde miktarını gösterir. Maksimum. Mesela bir örneğimiz olsun. X tuzu yirmi derece sıcaklıkta yüz gram suda X tuzu yüz gram suda en fazla otuz gram çözünüyormuş. Bakalım. Şimdi iki yüz gram suda altmış gram X e, diyor arkadaşlar. X, X tuzu. E, yüz gramda arkadaşlar yüz gram suda Maksimum otuz gram X çözünüyorsa iki yüz gramda ne olacak? iki katı altmış gram olacak. O zaman bu birinci yargıda gösterdiğimiz ve sıcaklık da aynı olduğu için nedir arkadaşlarım? Doymuştur. yüz gram suda otuz gram e, X tuzu çözülmüş yirmi derece sıcaklıkta, yine doymuş iki numarada. üç numarada iki yüz gram suda altmış gram X çözülmüş arkadaşlar. Evet, bu da doymuş oluyor. Ve dipte katı olması, sakın bunu unutmayın. Katısıyla şu üç numaraya katısıyla dengede doymuş çözelti olarak adlandırılabilir. Veya sadece doymuş çözelti olarak da adlandırılabiliyor. Dipte katı olması sakın sizi aşırı doymuş çözeltiye sevk etmesin, öyle bir şey yok. Evet, geldik bir de <clears throat> çözünen katı değil de işte e, arkadaşlar gaz ise gördüğünüz gibi şu şekilde bir denge durumu söz konusu oluyor. Bunlara sıvı gaz çözeltileri olarak adlandırılıyor. Doymamış çözeltilere bakacak olursak yine aynı örneği dikkat alalım. yüz gram suda ne kadar X çözünüyordu maksimum? otuz. Bu doymuş hali. Eğer ki belirli miktar çözücüde çözebileceğinden daha az miktar çözüyorsa o zaman doymamış çözelti olur. Bakın arkadaşlar yüz gram suda yirmi gram X çözülmüş. O zaman bu doymamış çözelti ve sıcaklığa da dikkat. Buraya farklı bir sıcaklık gösterse şu iki durumu şu iki durumu karşılaştıramazdık. Sıcaklığa dikkat. Sıcaklığın önemini çözünürlük konusunda daha iyi anlayacaksınız. Aşırı doymuş çözeltiye bakacak olursak belirli sıcaklıkta belirli miktar çözücüde çözebileceğinden daha fazla madde miktarını çözen çözeltilerdir. Aşırı doymuş çözeltiler kararsızdır arkadaşlar. Dibinde katısı olan çözeltiler aşırı doymuş çözelti değildir. Bunu sakın unutmayın. Bakın normalde yüz gram suda otuz gram X katısı çözünüyordu. Bakın ne olmuş? yüz gramda kırk gram X çözülmüş. O zaman ne oluyor arkadaşlar? yirmi derecede bu aşırı doymuş çözelti oluyor. <clears throat> Çözebileceğinden daha fazla çözmesi gerekiyor. İletkenliklerine göre bakacak olursak elektrolit çözelti, elektrolit olmayan çözelti olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Elektrolit demek elektrik akımını ileten çözeltilerdir. Bir çözelti iyon içeriyorsa elektrik akımını iletir. Ve şunu da söyleyeyim, iyonik çözünme <clears throat> olması gerekiyor. Yani çözünme sonucunda iyonlara ayrışma olması gerekiyor. Bakın sodyum klorür, sodyum artı klor eksi şeklinde iyonlarına ayrışmış. Bu arkadaşlar ne oluyor? E, iyonik çözünme gerçekleşmiş, elektrolit çözelti. Ve toplam iyon derişimi arttıkça iletkenlik artıyor. <clears throat> Şöyle yazalım. Toplam iyon derişimi arttıkça iletkenlik artar. Evet.
Elektrolit olmayan çözeltiler ise arkadaşlar elektrik akımını iletmeyen çözeltiler iyon içermeyecek arkadaşlar. Ee, saf suyun iyonlaşması ihmal tabii ki. Burada arkadaşlar moleküler çözünme söz konusu. Örneğin şekerli su. Şeker bakın arkadaşlar. Daha doğrusu sakkaroz arkadaşlar bakın katı halden suda çözündüğünde suda şeklinde yazılmış. Formülde herhangi bir değişiklik yok. İyonların ayrışma bir durum söz konusu değil. Glikozda da yine aynı şekilde. Alkollü suya bakacak olursak bakın o da aynı şekilde. Altta sıvı yazıyor, sonra suda şeklinde göstermiş. Evet, bir iki soru çözelim. Yukarıdaki kaplara sırasıyla elli, yüz ve yüz elli gram su ekleniyormuş. Şuna elli gram su, şuna yüz gram su, şuna da arkadaşlar yüz elli gram su ekleniyormuş. Bakınız. Şimdi bakalım. Birinci buna göre diyor ki X katılarının tamamen çözülmesi sağlanıyormuş. Her birinde çözeltilerin derişimleri arasındaki ilişki diyor. Biz burada su miktarını eşitlememiz lazım. Hepsini yüz elliye eşitleyecek olursak bakın yüz, burada elli gram suda on gram X çözünüyorsa bu yüz elliye çıktığında bakın üç katı. Demek ki ne kadar çözünebilir burada? otuz gram X. Tabii ki aynı sıcaklıkta. <clears throat> Burada arkadaşlar yüz gram suda yirmi gram X çözünüyor. bir buçuk katını alırsak yüz elli gram olur. yüz elli gramda bir buçuk katı otuz gram X olacaktır. Burada ise yüz elli gram suda on gram X çözünmüş. Gördüğünüz gibi birinci ve ikinci de çözünen miktarları aynı ve daha fazla. Üçüncüsünde çözünen miktarı on gram daha, yani daha az diğerlerinden. O yüzden derişim olarak karşılaştırdığımızda bir eşittir iki büyüktür üçten oldu arkadaşlar. Evet. Bir diğer soru, yukarıdaki kaplarda verilen aynı sıcaklıktaki çözeltilerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Burada D su bir gram bölü mililitre. Birinci kap, ikinci kap ve üçüncü kabımız var. elli gram K C L yüz mililitre suda çözülmüş. Burada elli gram K C L iki yüz mililitre suda, seksen gram K C L iki yüz gram <clears throat> iki yüz mililitre suda çözülmüş. Bunları arkadaşlar gram olarak alabiliriz. Çünkü bakın suyun yoğunluğu bir gram bölü mililitre verildiği için yani, e, suyun hacmiyle e, kütlesi birbirine eşit oluyor. Aslında yüz gram su var şurada. Şurada iki yüz gram su. Şurada da iki yüz gram su var. En derişik çözelti üçüncü kaptaki çözeltidir diyor. Bunun için suları eşitlemek lazım. iki ve üçüncüde sular eşit. Şunu eşitleyecek olursak iki katını alırsak iki yüz gram su dersek şunu da iki katına çıkartıp yüz gram K C L çözülmüştür dememiz lazım. O zaman arkadaşlarım en derişik olan üçüncü kaptaki çözeltidir diyemem arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın burada daha fazla madde çözülmüş. İkinci kaptaki, ikinci kaptan su buharlaştırılırsa arkadaşlar birinci kaptaki derişimle eşitlenebilir diyor. Şuradan yüz gram su buharlaştırırsanız arkadaşlar Şuradan yüz gram su buharlaştırdığınızda ne olacaktır? elli gram K C L, yüz mililitre su vardı. Ee, yani yüz gram su. elli gram K C L'ye yüz gram su olacaktır. Tabii ki olabilir. yüz gram suda çözünen en az madde miktarı ikinci kaptaki çözeltidir. Evet, gördüğünüz gibi e, şu yarıya düşerse, yüz grama düşerse arkadaşlar, şu da yarıya düşecektir. yirmi beş gram K C L. Şuna bakalım, yüz grama düştüğünde şu da kırk grama düşecektir. Yarı yarıya kırk gram K C L olacaktır. Şurada da elli gram K C L. O zaman arkadaşlar en az çözünen miktarı ikinci kapta olacaktır. Buradan arkadaşlar cevabımız iki ve üç olarak karşımıza çıkıyor. Evet değerli arkadaşlarım, umarım sizler için güzel bir tekrar olmuştur. Çok önemli kısımlar T Y T'de karşımıza çıkabiliyor, A Y T'de de karşımıza çıkabilen bir konu. Lütfen buraları iyi kavrayalım. İkinci video dersimizde görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.